Birkaç ay sonra. Sevdasız gecelerin gün ışığına galebe çaldığı, kara toprağın beyaza büründüğü soğuk bir kış günüydü. Ezberlenmişçesine tek düze akıp giden türbedeki sakin hayata alışanlar için kapılarına bir Osmanlı askerinin dayanmasından şaşırtıcı daha ne olabilirdi ki? Her nefesinde ağzından dumanlar saçan bir atın üstündeki üniformalı adamı ilk gören kar kürümekte olan Aliş Ağa olmuştu. Bembeyaz tabiatın içinde heyula gibi görünen beklenmedik ziyaretçi ağır ağır yaklaşırken kapının eşiğine elindeki peşkiri silkelemeye çıkan gelinine "Gir içeri kızım" diye buyurdu. "Gelen var." Yaşlı türbedar yaklaşmakta olan atlının maksadının ne olduğunu merak ettiği kadar endişelenmişti de. İtalyanlardan silah aldıkları söylenen Arnavut komitacıların dağlarda dolaştığını işitmeyen yoktu. Düşmanın her an Avlonya sahillerinden çıkartma yapabileceği söyleniyordu. Osmanlı'nın savaş için asker toplamaya hazırlandığı fısıldanıyordu. Konuşulanları hatırladıkça bu ziyaretçinin pek de hayra gelmediğini düşünmekten kendini alamamıştı. "Selamun aleyküm agam" dedi iyice sokulunca atlı. Adının Fuat olduğunu söyledi. Hurpişte'de bir Bektaşi türbesi varmış. Burayı tarif ettiler. Doğru mu geldim? Küreğe yaslanarak aleykümselam diye aldı selamını beriki. Doğru geldim beyim. Benim adım da Aliş. Türbe dedikleri burası. Allah kabul ederse türbedar da benim. Te hele söyle bakalım. Sen kime baktın? Fuat Bey soğuktan katılaşmış yüzüne sıcak bir gülümseme kondurmaya çalışarak "Hasan'ı arıyorum ağam" cevabını verdi. Debreli Hasan. Asker ocağında beraberdik. Onu görmeye geldim. Burada mı? Başını yukarı aşağı salladı Aliş Ağa. Elbet burada dedi. Küreğini elinden bıraktı. Gel hele peşimden. Hasan kapı gıcırtısına kafasını çevirdiğinde gözlerine inanamadı. Asker ocağında ona sahip çıkan Fuat Bey kanlı canlı karşısındaydı. Hayret dolu bir sesle "Kumandanım ama sen" diye kekeledi. "Elbet benim Hasan" dedi tebessüm ederek Fuat Bey. "Bunca yoldan seni görmeye geldim. Sarılmayacak mısın bana?" Genç adam sobaya doldurmak için kucağına aldığı odunları oracağa bıraktı. "Hoş geldin, sefalar getirdin" diyerek eski komutanının elini öpmek istedi ama Fuat Bey müsaade etmedi. İki büklüm eğilen delikanlıyı iki omuzundan tutup doğrulttu. Bağrına bastı. "Hoş bulduk aslanım." Yürek yüreğe bir sarılmaydı bu. Askerde biri ast, biri üst olsa da kader birliği yapmış, birbirlerine olan güvenleri teyitli iki dostun kucaklaşması.
Neden sonra odada başkalarının da olduğunu hatırladı Hasan. Komutanıyla ailesini tanıştırma telaşına kapıldı. Sedirin üstünde olan biteni şaşkınlıkla izleyen anası ve kız kardeşini tanıttı önce. Fuat Bey, Hasan'ın anası benim de anam sayılır diyerek Ayşeban'ın elini öptü. Sonra Sadberk'e döndü, elini kalbinin üstüne koydu. "Selamun aleyküm bacım" dedi. Ali Şah kapının önünde öylece duruyordu. Ona döndüklerinde ayrıca bir tanışma faslına gerek kalmadı. Mübarekle demin merhabalaşmıştık. Türbedekiler Fuat Bey'i adeta yere göğe koyamamışlardı. Çarçabuk bir tavuk kesip çorbasını, pilavını, haşlamasını yaptılar. Yanına fasulye kaynatıp mısır ekmeği de çıkardılar. Hatta el çabukluğuyla yumurta tatlısı ıslatıp akşam yemeğinden sonra kahveyle birlikte ikram ettiler. Fuat Bey kendisine gösterilen alakadan gayet memnun olsa da Hasan'la baş başa kalabilmek için fırsat kolluyordu. Esasında Hasan da komutanının sebebi ziyaretini merak ediyor, onunla yalnız kalıp sual etmek istiyordu. Lakin türbe sakinlerine gidin buradan demek hoş olmayacağı gibi misafire de hayrola sen nereden çıktın diye sormak da yakışık almazdı. Yemekten kalkılıp kahveler içildikten sonra sen yorgunsundur kumandanım, sana döşek serelim de dinlen dediklerinde Fuat Bey sabah erkenden yola çıkacağım cevabını verdi. Yarın konuşmaya vakit olmaz. Müsaadenizle Hasan'la biraz hasbihal edelim. Kadınlar zaten mutfaktaydı. Sadece kahve fincanlarını tepsiye koymakla meşgul olan Sadberk oradaydı. O da Fuat Bey'in söylediklerini duyunca elini çabuk tutup odadan çıktı. Ali Şah kalkma vaktinin geldiğini anlamıştı. Oğluna "Hadi bakayım Temur, iyicene geç oldu, biz de kalkalım artık" dedi. Herkes gidince Hasan komutanıyla baş başa kaldı. Birlikte sedirin üstüne diz kırarak oturdular. Fuat Bey'in söyleyeceklerini kafasında toparlamaya çalışır gibi bir hali vardı. Gözlerini kırpıştırarak "Memleketin ahvali hiç iyi değil Hasan" diyerek söze başladı. Zor günler bizi bekliyor. Debreli Hasan kaşlarını çattı. Endişe yüklü bir ses rengiyle "Fizan meselesini mi dersin kumandanım?" Derin bir iç çekti Fuat Bey. Lafın ardını getirmese de vücut dilinden çok daha büyük sorunlar olduğunu anlamak mümkündü. Keşke tek bela İtalyan kafiri olsa.